Varis ve spor ilişkisinden bahsetmek istiyorum. Biz artık daha hareketsiz dönem yaşıyoruz. Bedenimiz antrenmansız değil. O yüzden özellikle dolaşım problemimiz için mutlaka mutlaka spor yapmamız gerekir. Bazı hastalar bana sorar. Çok spor yaptım, çok ağırlık çalıştım, şunu yaptım, acaba varisimi tetikledim mi? Unutmayın ki spor yapmak sizin kalp sisteminize ve akciğer dolaşımınıza, dolaşım sisteminize mutlaka faydası olacaktır. Hareketsiz kalmayın. Hangi sporu yapabiliyorsanız bunu yapın. Yüzün, önümüz yaz. Uygun olan bir yerde haftada bir de olsa yüzün. Yüzdüğünüz zaman nasıl bacak dolaşımı gayet güzel kalbe dönecekken kalp sisteminiz daha aktif çalışacak, akciğerdeki ölü alanlar açılacak, kalbin performansı artacak. Bunu yapamıyorsak bisiklete binin. Bisiklete binemiyorsak, hiçbir şey yapamıyorsak mutlaka yürüyün. Dışarıya çıkın, temiz havayı soluyun, etrafınıza bakın. Bacak, baldır, pompa kaslarınızı ne kadar kuvvetlendirirseniz o kanın devir daimi o kadar hızlı olacak. Tabii ki varisi tedavi etmeyecek ama kanın bekleyip damar dışına sıvının sızıp daha büyük problemler çıkmasını önleyecek. Bazı günler sabit oturun, bacağınızın ne kadar şiştiğine dikkat edin. Aktif olun, dönün dolaşın, bacağınızın ne kadar şiştiğine bakın. Emin olun o şişliğin bile aynı hastalık sizde olduğu halde daha az olduğunu göreceksiniz. Mutlaka spora, düzenli, ritmik yapılan spora hayatınızda yer verin. Ama bu sporu yaparken de ağırlık kaldırarak, çok fazla güç sarf ederek sporlar ve ısının barındırdığı sporlar yapmayın. Bunlar varisleriniz için zarar verebilir. Hareketli, mutlu, sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.